Biz de İlknur Demir'in sevenlerine, yakınlarına bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletelim. Anılarında, kulaklarımızda ezgileriyle birlikte yaşayacağını ifade edelim. Türkiye'nin dört bir yanında doğa talanı sürerken maden kanununda değişiklik yapılmasını öngören kanun teklifi Meclis Komisyonu'ndan geçti. Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu üyesi Cevat Demir de buna ilişkin bir açıklama yaptı. Diğer taraftan Şırnak'ta Beytüşşebap ilçesine bağlı Feraşin Yaylası'nda petrol bulunmamasına rağmen yeni bir kuyu açma çalışması başlatıldı.
Maden kanunlarında değişiklik yapılmasını öngören kanun teklifi Meclis Komisyonu'ndan geçti. Kanun teklifinin önümüzdeki günlerde Meclis Genel Kurulu'na gelmesi bekleniyor. Maden teklifinin kabul edilmesi halinde doğa tahribatının yaşanacağı kentlerden birisi de Eskişehir. Teklif görüşülürken kentte birçok noktada altın madenciliği milli mücadelemizdir broşürleri dağıtıldı. Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu üyesi Cevat Aydemir, söz konusu broşürlerin herhangi bir resmi kurumun imzasını taşımadığına işaret etti.
Şehirde bütün sokaklara, bütün apartman girişlerine, bütün posta kutularına altın madenciliği milli, milli mücadelemizdir e, ismiyle broşürler dağıtıldı ve bu, bu broşürleri biz basın kanalıyla bütün maddelerini, orada yazılan bütün bilgileri çürütmek yoluna gittik. Eskişehir'de bu tür şirketlerin ve ismi, imzası bulunmadığı halde broşür dağıtması bizim meselemiz değil bu aynı zamanda. Bu mesele Eskişehir Valisi, Eskişehir Emniyeti'nin de meselesidir. Eskişehir Valiliği ve Emniyeti hiç harekete geçmedi.
Aydemir, Eskişehir'in maden şirketleri için gözbebeği durumunda olduğunu kaydetti.
Eskişehir maden şirketlerin göz bebeği şu anda. Bugün itibariyle yayınlanan bir haberde yüzde on beşi maden sahası ilan edilen bir il. Biz topraklarımızın, köylerimizin, sularımızın, su kaynaklarımızın heba edilmesini istemiyoruz.
Öte yandan Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesine bağlı Feraşin Yaylası'nda petrol bulunmamasına rağmen yeni bir kuyu açma çalışmaları başlatıldı. Petrol kuyusunun açılmak istenildiği bölgede ise yaz aylarında yüzlerce aile hayvancılık yaparak geçimini sağlıyor. Ancak petrol arama çalışmaları ve güvenlik gerekçesiyle bölgeye gidişlerde ciddi oranda azalma var. Yaylada yapılan çalışmalar hakkında ise bölge halkına herhangi bir bilgi verilmediği öğrenildi. Daha önce de Feraşin Yaylası'nda açılan bir kuyu petrol bulunmadığı gerekçesiyle kapatılmıştı. Kapatılan kuyunun yaklaşık sekiz milyon T L'ye mal olduğu, yeni kuyunun ise benzer bir bütçeyle inşa edildiği öğrenildi.